Herkese Call of Duty Modern Warfare Remastered'ın ilk bölümünden merhaba arkadaşlar, ben Vakkas. Bugün sizlere beraber Call of Duty Modern Warfare Remastered'a başlayacağız. Ardından Call of Duty Modern Warfare iki Remastered'ı oynayacağız. Ve ardından da Call of Duty Modern Warfare üçü oynayarak bu üç demeyi bitireceğiz. Şimdi ilk oyunumuz Call of Duty Modern Warfare Remastered. Şöyle Enter tuşuna basalım. Senaryo diyelim. Ve yeni oyunla sizlerle beraber senaryoya en baştan şöyle güzel bir şekilde başlayalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi bakalım oyuna başlayalım. Alt yazıları bu sefer okumayacağım. Onu söyleyeyim.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and fifteen thousand nukes at stake.
on beş bin nükleer bomba.
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection.
Bugün elemelerden yeni çıkmış taze bir elemanımız var.
His name's Soap.
İsmi Soap. Hadi bakalım Soap MacTavish.
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
O eleman dediğiniz adam yeri gelecek sizi kurtaracak hocam. Masanın üstüne kendine silahını al dedi. Alalım hocam.
You know the drill. Go to station one and aim your rifle down range.
Bir numaralı istasyona git ve hazırda bekle. Bu arada Crosshair'i kapattım oyunun gerçekliğini, e, şey yapmasın diye, azaltmasın diye.
Lovely.
Geldik hocam.
Now, shoot at the targets while firing from the hip.
Nişan almadan isabet. Tamam, nişan almadan sıkacağız ilk başta.
Now aim your rifle down range.
Şimdi tüfeğinle nişan al.
Now, shoot each target while aiming down the sights.
Aldım hocam.
Now I'm gonna block the targets with a sheet of plywood.
Vurdum. Tamam, kapat.
Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal.
Mermiler ahşap. Ahşap ne lan? Ahşap, alçı ve metal levha gibi zayıf maddeleri delip geçer.
I want you to shoot the targets through the wood.
Ahşap engelin arkasından hedefleri vurmanı istiyorum.
Good.
Oğlum silah çok tepiyor ha.
Now I'm gonna make the targets pop up one at a time.
Yani Remastered'ın orijinal versiyonu gibi değil.
Hit all of them as fast as you can.
Oha, mermiyi nereye sıktım lan az önce?
Proper good job, mate. Now go get a sidearm from...
Eyvallah canım benim. Şimdi gidip cephanelikten bir tane tabanca al. Alalım hocam.
Good. Now switch to your rifle.
Aldık. Tüfeğini seç. Seçtim hocam.
Now pull out your sidearm.
Tabancanı seç.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Seçtim. Tabancayı seçmek şarjör değiştirmekten her zaman daha hızlıdır.
All right, so, come this way.
Bunu unutma.
Using your knife is even faster than switching to your pistol.
Bıçak kullanmak da tabancayı seçmekten daha hızlıdır.
Knife the watermelon.
Ha. Karpuzu parçala. Hop.
Nice! Your fruit killing skills are remarkable. Captain Price wants to see you.
Eyvallah hocam. Yüzbaşı Price seni görmek istiyor. Hadi bakalım. Şimdi Kaptan Price'in yanına gidiyoruz.
Onun avradını, grafiği kes. Şu grafiğin güzelliğine bak be. Hedef göster göstergesi alt kısımda, ekranın tam ortasında görünür. Tamamdır hocam, gördüm. elli metrede Kaptan Price var. Asker çek. bir, iki, üç, dört. Baştan. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Baştan. bir, iki, üç, dört. Baştan. Baştan dedim asker. Durmayacaksın. Anasını biz de daha çavuşuz. Yüzbaşına şeye emir veriyoruz. P V T ne demek lan? P V T rütbesini bilmiyorum. Askere emir veriyoruz. Oo, lan ne oluyor? Ödüm koptu anasını. Aa, benim de silahım var burada.
Well, it seems Miss Soap here was kind enough to join us.
Ana! Parkur testi ne lan?
Line up, ladies.
Aa, ben bu oyun, bunu ilk defa biliyorum.
Go. This isn't a bloody charity walk. Get your asses in gear. Move. Jump over those obstacles.
Oha, ben bunu ilk defa görüyorum. Geçtim. Koş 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 koş. Eğilme.
You crawl like old people screw.
Oy, Call of Duty birde vardı bu sahne.
I've seen Sandhurst commandos move faster than you lot.
Oğlum ben bunu ilk defa biliyorum. Normal oyunda yoktu bu.
Move, move, move! What's the matter with you? You all want to be R T U'd?
Tamamdır hocam.
Oi, Soap! Captain Price wants to see you in Hangar one.
Soap, Yüzbaşı Price seni bir numaralı hangarda görmek istiyor.
You passed my little test.
Benim küçük testi geçtin.
Now get out of my sight.
Şimdi kaybol gözümün önünden.
The rest of you bloody ponces are going to run it again until I'm no longer embarrassed to look at you.
Mac. Mac kim lan? Hocam şuraya gidemiyoruz galiba, değil mi? Ah be, geçemiyoruz. Hadi bakalım, Yüzbaşı Price'in yanına geldik. Selamünaleyküm beyler. Compton, Griffin,
It's the F M G, sir.
Walcroft ve Price.
Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Selamünaleyküm Price.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection?
Senin gibi bir kukla nasıl oldu da seçmeyi kazanabildi.
So, it's your turn for the C Q B test. Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds.
altmış saniye içinde testi tamamlayacaksın. Tamam hocam, yaparız.
Gaz holds the current squadron record at nineteen seconds.
Bu testteki rekor on dokuz saniye ile Gez'e ait.
Good luck.
İyi şanslar.
Climb the ladder over there.
Şuradaki merdivenden tırman. Hadi bakalım hocam. Bakacağız. on dokuz saniyeyi geçemem herhalde diye düşünüyorum.
Pick up that M P five and four flashbangs.
M P beşi aldım.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one.
Tabancam tamam. Lovejoy nasılsın lan?
After that, you will storm down the stairs to position two. Then hit position three and four, following my precise instructions at each position.
Şimdi pat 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 diyeceğiz. Şuradan ikinci yere aşağı ineceğiz.
Grab the rope when you're ready.
Go, go, go!
Huh, hadi bakalım. Gidiyorum.
Hit the targets! Position two, go!
İlerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum.
Hit the targets! Flashbang through the door!
Flash attım.
Position four, hit the targets!
Girdim, girdim, girdim.
Five, go! Hit the target!
Attım flash'ı.
Six, go! Flashbang through the door! Hit the target!
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Final position, go!
on sekiz nokta dokuz.
Sprint to the finish! That's a new squadron record, Soap.
Gezi geçtim lan.
Not bad at all.
<laughs> on yedi buçuk saniye, on yedi saniyede yaptım.
Climb up the ladder if you want another go.
Gezi geçtim lan.
Otherwise, come over to the monitors for a debrief.
Hocam içinden geçeriz böyle ortalığın.
Gentlemen, the cargo ship mission is a go.
Görevimiz bir kargo gemisinde gidip kendinizi hazırlayın.
Get yourself sorted out.
Saat sıfır iki sıfır sıfır sularına çıkıyoruz.
Wheels up at oh two hundred.
Kaybolun.
Dismissed.
Gezi geçtik lan, on sekiz saniyede yaptık. Şimdi hocam ben uzmanda yapmayacağım. Uzman çünkü çok zor. Onun yerine zorlayıcıda yapalım oyuna. Normalin bir tık üstünde oynayalım. Zorda. Hadi bakalım. Soap MacTavish olarak kaldığımız yerden hikayemize devam ediyoruz.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia. The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number five two seven seven five.
Paket orta büyüklükteki bir kargo gemisinde. Estonya'ya ait ve kayıt numarası elli iki yedi yüz yetmiş beş.
There is a small crew and a security detail on board.
Gemide az sayıda mürettebat ve güvenlik güçleri var.
Rules of engagement, sir.
Crew expendable.
Ekip harcanabilirmiş. Hmm, bakacağız. Hadi bakalım.
Base plate, this is Hammer two four. We have visual on the target. E T A sixty seconds. Copy, two four.
Varış süresi altmış saniye. Hadi bakalım. Ekip harcanabilir isimli görevle
thirty seconds, then we start.
hikayemize başlıyoruz. otuz saniye içinde çıkacağız. Hazır olun beyler. Hey Tate, Kaptan Price'a bak lan sen.
ten seconds.
on saniye içinde iniyoruz.
Radio check. Go to secure channel.
Lock and load.
Maskelerinizi takın beyler.
Green light. Go, go, go.
Yeşil ışık, yeşil ışık hadi. Yeşil ışık deyince aklıma G T A beş geldi lan, Martin Madrazo. En son onu oynamıştık hatırlarsanız.
Weapons free.
Atış serbest, atış serbest.
Bridge secure.
Hold your fire.
dört indi, ilerliyorum.
Lads, stay in the berg till we secure the deck. Over.
Roger that.
Oğlum şu grafikler ne ya? İlk oyundan sonra böyle bir oyuna geçmem gerçekten mükemmel bir grafik ya.
Stairs, clear.
Merdivenler temiz, ilerleyin. İçmiş mal.
Last call. Hallway, clear.
İyi geceler. Mutfak temiz. İki kişi uyuyor.
Sweet dreams. Crew quarters clear.
İyi uykular.
Move up.
Sonsuza dek. Hadi bakalım. Banyo temiz, ilerliyorum.
Forward deck's clear. Green light on Alpha.
İlerideki güverte temiz.
Go.
Alfa'ya geçebilirsiniz. Yürüyün. Tamamdır, ilerliyorum. Ben soldan gideceğim.
Ready, sir.
Fan out. Three meter spread.
Ben Volcraft'la beraber gideceğim. Hatta Kaptan Price'la beraber gideyim.
Got two on the platform. I see them.
Platformda iki kişi var. Gördük hocam. İndirelim mi?
Weapons free. Roger that.
Atış serbest.
Target neutralized.
Biri indi.
Tango down.
İkinci indi. İlerliyorum. Şu atmosfere bak ya. Volcraft sendeyim. Hadi gidelim.
We've got company.
Misafirlerimiz var. Beyler pusun pusun pusun, dikkat edin.
Hammer two four, got tangos on the second floor.
Copy. Engaging.
Makine tüfeklere dikkat. Oy, ne diyorsun ya?
Bravo six, Hammer's at bingo fuel.
Bravo altı, Hammer'ın yakıtı bitmek üzere, gidiyoruz.
Running out. Bird will be on station for evac in ten.
Big Bird on dakika içinde tahliye için burada olacaktır.
We have him.
Cross, Griffin, cover our six. The rest of you, on me.
Tamamdır hocam.
Roger that.
Benim de susturucum var. Birazcık da susturucuyla gidelim hocam. E susturucu diyorum yani, tabancada susturucum var.
I like to keep this for close encounters.
Susturuculu tabancam var. Çok pardon.
Two right, mate.
Hadi bakalım.
On my mark, go.
İlerliyorum.
Check those corners.
Sağ temiz, sol temiz. Sol temiz.
Clear right. Check those corners. Clear left. Hallway, clear. Move up.
Burası da temiz, ilerliyorum. Burası temiz, burada hiçbir şey yok.
Clear right.
Stairs, clear.
Aşağı iniyorum.
Movement right.
Sağda hareketlilik var diyor. İki düşman var. Üç düşman. İki indi, üç indi. Dört indi.
Tango down.
İndi.
Hallway, clear.
İlerleyelim.
Check those corners. Clear left.
Köşelere dikkat edin.
Ready, sir. Move up.
Sağ temiz.
Stand by. On my go.
Burası boş. İlerliyorum.
Standing by.
Wow wow wow. Flash atıp gireceğiz.
Flashbang out. Go.
Gir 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 gir. Oğlum o herifi nasıl vuramam ya?
Catwalk clear. Got you covered.
Üç kişi indi.
Move up.
Temiz, hadi ilerleyelim. Burada istihbarat var. Bilgisayarı alıyorum.
Squad on me.
No tangos in sight.
Forward area clear.
Görünürde düşman yok hocam.
Move up. Keep it tight.
Dikkatli olun dedi. Ananı avradını. Aa, ödüm koptu.
Gaz, right side. I'm on it.
Oy, Deagle mı? Ne diyorsun ya? Yok hocam, ben U S P ile devam. Dikkat edin hocam, dikkat edin. Köşeden buradan bir yerden düşman çıkabiliyor.
Back up.
Toplan toplan toplan. Gez beni sıkıştırma gez.
Ready, sir.
Lan gez beni sıkıştırdın.
Go. Clear left.
Gir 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 gir. Sol temiz.
Move.
Sağ da temiz. Üste çıkıyoruz.
Movement right.
Sağda hareketlilik var.
Bir indi. İki indi. Üç indi. İlerliyorum.
Move up.
Bizimki bir yeri taradığına göre daha birisi ölmemiş. Dikkat dikkat dikkat, bir kişi daha indi.
Forward area clear. Move.
Önümüzdeki alan temiz. İlerleyelim.
Clear left. Stack up. Stand by. On my go.
Solda kapı var, dikkat edin. Vov vov vov, içerisi bayağı dolu. Dikkat edin.
One ready. Two ready.
At flash'ı, at flash'ı.
On my mark. Go.
Go. Pus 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 pus. İki indi. Arkada düşman var, buraya geliyor. Canım düşük, canım düşük, canım düşük. Beni koruyun. El bombası atıyorum. Bir indi. Ana. La çekil. Bana bir tane silah lazım. Bu olmaz. A K kırk yedi gibi bir silah yok mu ya? La Kaptan Price ne yapıyorsun burada? İki indi, bir tane daha var, dikkat edin. Dikkat dikkat dikkat. Aa, A K kırk yedi ver bakayım sen şunu. Yat lan aşağı. Kaçıyorlar kaçıyorlar, geri çekiliyorlar. İzin vermeyin geri çekilmelerine. Bomba attım. Bir kişi indi. Vov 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 vov.
Tango down.
İki kişi daha indi.
Roger that.
Temiziz hadi.
I'm getting a strong reading, sir.
Burada güçlü bir sinyal varmış.
You might want to take a look at this.
Wow, nükleer silah var lan.
Hmm, it's in Arabic.
Arapça.
Basically, this is Bravo six.
Arap bayrağı var burada da.
We've found it. Ready to secure package and transport.
Şöyle şuraya, şuradan bakınca Türk bayrağına benziyor lan.
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast.
İki düşman helikopteri hızla yaklaşıyor.
Grab what you can and get the hell out of there.
Alabildiğinizi alın ve hemen çıkın oradan.
Fast moving.
Tamam hocam, belgeleri alıyorum.
Probably leaks. We better go.
So, grab the manifest in the container. Move! All right, everyone topside.
Manifestoyu alıyorum hocam. Aldım. Hadi gidelim.
Double time.
İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin.
Wallcroft, Griffin, what's your status?
Düşman helikopteri gelmeden çıkmamız lazım.
In the helicopter, sir.
Çoktan helikoptere bindik efendim. Düşman helikopterleri de geliyor.
Shit!
Ateş açtılar. Çıkın oradan. Çıkıyoruz tamam. Heli gemiyi vurdular.
Bravo six, come in. Bravo six, what's your status?
Geminin yakıt tankerini vurdular. Çok kötüyüz.
Gemi batıyor, gemi batıyor, ilerlememiz lazım.
Big Bird, this is Bravo six. We're on our way out. On your feet, soldier. We are leaving.
Ayrılıyoruz buradan asker, hadi.
To the catwalk. Move, move, move.
İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin.
Back on your feet.
İlerliyorum.
Let's go. Come on, come on.
Geldim, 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 geldim. Borulara dikkat edin, kafanıza çarpmasın.
Where the hell are you?
Stand by. We're almost there.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Koş, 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 koş.
To the right, to the right.
Sağdan ilerleyin, sağdan ilerleyin. Allah, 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 Allah.
Keep moving.
Helikoptere yetişiyorum. Allah. Tut lan beni lan, tut. Gidiyorum. Oh.
We're all aboard. Go.
Roger that. We're out of here.
Oh be.
Base plate, this is Big Bird.
Ne görevdi.
Package secured. Returning to base.
Paket güvenli, üste geri dönüyoruz.
Out.
Evet. Call of Duty Modern Warfare Remastered'a hoş geldiniz. Infinity Ward sunar. Call of Duty Modern Warfare Remastered. Bu arada oyunu yüz lirayken Steam'den almıştım. Hayırlı olsun. bin iki yüz lira olmuş oyun.
Cars inbound.
Araba geliyor. Hangi araba hocam?
Continue tracking.
İzlemeye devam edin. Aha. Başkan Al-Fulani. Aa, başkanın infazını göreceğiz. Hatırladım bu görevi. Al-Fulani'nin infazı. Aa bak, altyazı Arapça diye çevirmemişlerdi normal oyunda. Bununla çevirmişler, çok güzel olmuş. Onun köpeklere bak lan. Allah. Dur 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 dur. Şerefsiz köpek. Hepimiz bu adama büyük ulusumuzu yeni bir refaha kavuşturması için güvendik.
Soldan git, soldan git dedi. Aa, telefon çalıyor.
الخائن بحوزتنا ونحن في طريقنا إلى القصر.
Elbiş Başra.
نعم سيدي، بقية العائلة المالكة.
Başkanı aldık geliyoruz falan diyor. Ama devrimden önceki monarşi gibi Batı ile işbirliği yapıp sadece kendi çıkarlarını düşündü o. Bizden bahsediyor.
استدر إلى اليمين عند تقاطع الطريق.
Danışıklı dövüş köleliğin sebebidir ve biz de köle olmayacağız. Adam şey yapmış lan, darbe yapmış. Devrim getirmiş ülkeye. Allah sat. Baksana, karşı çıkan herkesi öldürüyorlar.
استدر إلى اليسار، إلى اليسار.
O ne yazmış lan? Kahrolsun kapitalizm yazmış herhalde. Artık gerçek gücümüzü gösterme zamanı geldi. Niyetimizi küçümsüyorlar. Onlardan korkmadığımızı gösterelim. Tek bir millet olarak kardeşlerimizi yabancıların zulmünden kurtaracağız. Wow. Ordularımız davamız gibi çok güçlüdür. Ben konuşurken ordularımız ulusumuzun bağımsızlığını geri kazanmak için hedeflerine varmak üzere. Yani bizi öldürmek üzere. Aa, Sami Onur yazıyor lan solda. Türk mü acaba Sami Onur? Hocam hocam hocam. Yüce seferimiz başladı. Dur yapma, dur dur dur. Of.
Şerefsiz köpek. İmran Zakayev köpeği.
سندمر بلادهم.
Onlar bizim ülkemizi harabeye çevirdiyse biz de onları harap edeceğiz.
هكذا ابتدأ.
Her şey işte böyle başlayacak. Hocam hayır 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 hayır. Bir dakika bir dakika dur. Şerefsiz köpek. Yapma. Başkan Al-Fulani'yi böylece öldürmüş oldular.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Fulani on national television.
Kaptan Price, Al-Assad'ı az önce ulusal kanalda infaz ettiler.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Fulani. But in less than three hours, codenamed Nikolai will be executed.
üç saat içinde kodu Nikolay olan muhbir de idam edilecek.
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp.
Nikolay aşırı milliyetçilerin kampındaki muhbirimiz. He.
He supplied the intel on the cargo ship operation.
Kargo gemisi operasyonunun istihbaratını o sağlamış. Vay be. Nikolay Rus.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends. Let's move.
Biz dostlarımızı arkada bırakmayız. Hadi gidelim.
The loyalists are expecting us half a click to the north.
Selamun aleyküm.
Move out.
Karartma isimli görev. İkinci gündeyiz.
Loyalist, eh?
Evet. Bir sonraki bölümde buradan hikayemize devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.